Müziğe gönül verenler, müziğe aşık olanlar, evet aşkın kanunu diyoruz. Si'ler bemol iki dörtlük ve tizden başlıyoruz. La la fa fa re re, mi fa sol fa mi re do, sol sol mi mi do do, re mi fa mi re do si, fa fa re re si si, do re mi re do si la, la la do do re do es, re re mi re do, ikilik, fa fa re do si re es, do la si sol la, geri dönüş, la la do do re do es, re re mi re do, fa fa re do si re es, do la si sol la, la si do. Evet, meyan şimdi. La si do la sol fa mi fa re mi do, fa fa re do si re do la si sol la. La si do la sol fa mi fa re mi do, fa fa re do si re do la si sol la. Evet. Ray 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 darariraram pam pam ray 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 day tam darariraram pam pam ray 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 day ray darariraram. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri el olur gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri el alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. İyi çalışmalar diliyoruz. Şöyle de çekiyorum net olsun diye. Evet.